Peki ihlasın zıttı nedir? Hepimiz biliyoruz. İhlasın zıttı riyadır. Bakın hadis-i şerifte ne olarak geldi? Küçük şirk. Küçük olmasını bir kenara koyun, şirktir kardeşlerim. İsmi bile insanı ürpertmek için yetiyor. Sebep? Çünkü Allah'ı kastetmen gerekli olan bir şeyde Allah ile birlikte Allah'ın kullarını da kastettin. Bu mana itibariyle ne oldu? Allah'a şirk koşmuş oldun. Neyinde? Niyetinde, amelinde, yakınlaşma kastında. Bu gerçekten kardeşlerim, Müslümanların çok dikkat etmeleri gerekli olan bir şey. Birçok insanın ayağının kaymış olduğu nokta, kardeşlerim, ihlas noktasıdır. Seleften birçok zattan bize rivayet olunuyor. Diyorlar ki, niyetimizi ihlas üzere kılmaya çalıştık, senelerce bunu başaramadık. Çünkü kalp bir de bir halden başka bir hale dönüveriyor. Siz onu düzelttikçe o başka tarafa doğru meylediyor. Duyulmak, görünmek, meşhur olmak, işitilmek, övülmek, sevilmek. Kardeşlerim, kulların kullardan bekleyeceği bir şey olmamalı ibadetleri ciheti itibariyle. İbadetlerini yapmış olduğunda övgüyü, sevilmeyi Allah'tan beklemelisin. Allah'a yakınlaşmayı kastetmelisin. Kullar bugün över, kardeşlerim yarın söver. Bugün övdüklerine bakma, yarın söverler. Kullar, kullara karşı böyleler. Ama vefalıların vefası Rabbimiz Subhanahu ve Teala asla ihaneti olmayan Allah Subhanahu ve Teala bir kulunu sevdi mi kardeşlerim ondan ayrılmaz, onu terk etmez. Rabbimiz Subhanahu ve Teala'nın bizler gibi çıkar kaygıları yoktur. O bir kulunu sevdi mi kardeşlerim artık o kul her şeyi kazanmış demektir. Allah bizleri sevsin ve bu sevgiyi bize de kaybettirmesin kardeşlerim. Allahümme amin. Riya dedik ki küçük şirktir. Küçük şirk de kardeşlerim biliyorsunuz içine karışmış olduğu amellerin sevaplarını giderir. Namaz kıldın, oruç tuttun, zekat verdin, hacca gittin, cihat ettin, ilim sahibi oldun, vaaz ettin, konferans verdin, kitap yazdın.
Kim için? Eğer ki safi Allah içinse kardeşlerim çok kazandın. Ama Allah ile birlikte az önce söylemiş olduğum şeyleri de hedeflediysen, amaçladıysan, bazı ulema diyor ki kardeşlerim, bir bardağın içerisine bir damla idrarın karışmış olduğu gibi salih amelin içerisine bir damla riya karışmış olduğunda onu ifsad eder, bozar. Yani yapmış olduğun külliyen gitti diyor bir kesim ulema. İmam Gazali ve bazı muhakkikler de diyor ki, kişinin ihlasına bulaştırmış olduğu şirk ne kadarsa ecrinden o kadar götürür. Hepsini götürmez. Ne kadar karıştırdıysa o kadarını alıp götürür. Kardeşlerim çok korkmamız gerekli olan bir mecradayız. Yani kıyamet gününde Allah Subhanahu ve Teala kardeşlerim mücahidi önüne alacak. Mücahide diyecek ki ey kulum, dünyadayken benim için ne yaptın? Mücahit diyecek ki Allah'ım senin yoluna cihat ettim, cehd ettim, kanımı yere akıttım. Melekler diyecek ki yalan söyledin ey yalancı. Sen sana ne cesur densin diye bunu yaptın. Kıyamet günü Allah Subhanahu ve Teala ilim sahiplerini getirecek. Soracak. Hepsi için bu böyle değil, bazıları için böyle. İlminizle ne yaptınız? Allah'ım senin ilmini yaydık, öğrettik. Hayır. Siz size ne çok alim densin diye bunu yaptınız. Zenginler getirilecek. Allah'ın vermiş olduğu zenginlikle ne yaptınız denecek. Çok infak ettik, çok yardım ettik, çok hizmet ettik. Hayır. Siz insanlar ne cömert size desinler diye bunu yaptınız. Hadis-i şerifte deniyor ki kardeşlerim, cehennem bu zümreyle tutuşturulur.